Star Wars Acolyte'ın abi yeni bölümü çıktı. En az kötü bölüm falan diyorlar. Aksiyon sahneleri falan varmış. Şimdi onu takip etmeyeceğim ben, umurumda değil. Bana şey garip geliyor. O yüzden onu yorumlamayacağım. İyi ya da kötü demeyeceğim yani. Bana şey garip geliyor ama. Şimdi oyuncuları gösteriyorlar. Oyuncularla röportajları gösteriyorlar. Şunu dikkat ettiniz mi abi? Erkek yok. Erkek yok. Çünkü erkek var ama erkek yok. Dikkat ettiniz mi abi? Röportajlara bakıyorsun, herkes böyle. Efemine bütün erkekler böyle. Röportajcılar da böyle. Oğlum bir tane token olarak erkek koyarsın. Çok değişik lan. Eski Star Wars'da Han Solo vardı. Luke Skywalker çoluk çocuktu ama gene erkekti yani. Çocuk çocuksu erkekti. Obi-Wan Kenobi vardı. Abi o zamanki dönemde erkekler erkekti. Şimdi bak ondan sonra şeyler prequel'larda Mace Windu vardı. E şeyler vardı. Obi-Wan'ın gençliği. Abi burada röportajlar abi şey bile ya. Anakin Skywalker falan bile yani. Şimdi röportajlara bakıyorsun. Abi dizinin içerisinde de öyle. Ne kadar ilginç. Yani özel seçiyorlar galiba. Erkeklerin hepsinin böyle olmasını özel seçiyorlar galiba abi. Çok ilginç lan. Ben inanma inanmıyorum ki. Yani Amerika'da erkek kalmadı mı gerçekten? Amerika'da erkek kalmadığına ben inanmıyorum abi. Çok ilginç lan. Lonely Yıl. Götümüz başımız ayrı oynuyor demiş. Ya bak gerçekten hepsi o reis gibi. Gerçekten hepsi o reis gibi. Röportajı yapan iyice artık kırılmış. Ona kamyon çarpmış artık yani. Ona kamyon çarpmış yandan. Oğlum bu Acolyte gerçek, gerçekten çok ilginçti. Bir tane yok. Bir tane erkek yok. Hadi şeyi say. Koreli kurtarmış. Koreli reis var ya. O, o yırtmış abi. Onu almışlar. Büyük ihtimal gördüler, dediler ki ya siktir et, sen Korelisin zaten. Gel. Gel gel. Gel gel kanka gel. Sen Korelisin zaten, gel. Senin başka bir şey olmana gerek yok. Gel sen gel hadi gel. Sen İngilizceyi doğru düzgün konuşamıyorsun. Bunu hakaret olarak söylemiyorum tabii de. Herkes İngilizceyi süper konuşacak diye bir kural yok. Ama hani aksanı bozuk, İngilizcesi bozuk falan. Ha, tamam o yeterli. O yeterli gel. Asyalı kontenjanı. Abi Yüzüklerin Efendisi'ne falan bakın yani. Hani gerçek diversity o. Şimdi bak. Bir şey diyeceğim size arkadaşlar. Bazen bir iki, bir iki yerde duydum bunu. Çok çok doğru. Ben de bunu düşünüyordum. Avengers'ta mesela şey yapıyorlar ya. İşte bir tane siyah koyduk. Bir tane beyaz koyduk. Bir tane bilmem ne koyduk. Bir tane gay, gay var mı acaba? Kesin bir tanesini yapmışlardır. Neden işte diversity olsun diye. Ama bakıyorsun abi. Diversity yok ki. Hepsinin kafa yapısı aynı. Bu çok önemli bak. Disney'de, Disney içeriklerinde diversity var ama izin verilmeyen tek diversity kafa diversity'si. Düşünce diversity'si, düşünce çeşitliliği. Bir YouTuber, yabancı bir YouTuber bunu demişti. Kesinlikle katılıyorum abi. Şimdi mesela Black Panther'la Falcon'un ne farkı var? Bir tanesinin şeyi farklı sadece. Aksanı var. Afrika aksanı var.
Karakter olarak diyorum. İkisi de böyle e, şey karakter olarak neredeyse birbirinin yerine konulabilecek insanlar. Ondan sonra şeyle Kaptan Amerika ile mesela Thor çok yakındı birbirlerine. O yüzden Thor'u şişko Thor yaptılar. Değişiklik olsun diye. Biraz da böyle goofy moofy yaptılar. Çünkü eski Thor artık şey gibiydi yani. İkisi de böyle şey. Doğrulukçu, doğrucu. Şeyle şey çok benziyor. Ant-Man'le Guardians of the Galaxy'deki adam. O da onlar da işte Disney'in filmin komiği. Kadınlar desen karakter olarak neredeyse aynı. Bak kadınların da öyle. Yani bir şeyi düşün. Scarlet Witch. Tamam mı? Bak Scarlet Witch. Ondan sonra şey Captain Marvel. Ondan sonra Black Widow. Abi hepsinin karakteri aynı ki. O yüzden bir mesela sürtüşme görebiliyor musunuz abi kadınlar arasında? Karakterleri arasında bir sürtüşme görebiliyor musunuz? Öyle bir diversity olacak ki abi. Benim kafamda mesela yazmak istediğim, yapmak istediğim fantastik bir film var demiştim ya. Öyle bir diversity olacak ki birbirlerini tamamlayacaklar. Diversity nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Gidin eskiden A takımı var ya, A takımını seyredin. Diversity odur. Diversity öyle yapılır. Yani karakterleri yan yana koyduğun zaman gerçekten her birinin karak- her biri karakteriyle ön plana çıkar. Rengiyle değil. B A mesela diğerlerinin hepsinin aynısı ama zencisi değildi yani. B A'in yani mister T'nin çok spesifik bir karakteri vardı. Bir tanesi deli, bir tanesi womanizer, bir tanesi de onların beyinleri işte. Olması gereken bu. Yeni Charlie's Angels'a bakın. Yeni Charlie's Angels'ta çeşitlilik var mı gerçekten? Saç renkleri veya kendi deri renkleri haricinde? Yok. Olamazdı. Neden? Çünkü üç tane kadın var ya. üç tane kadından bir tanesini böyle kaşar gibi mi yapacaklar? Yapamazlar ki. Sla- slutty mi yapacaklar? Yapamazlar ki. Mesela erkek düşkünü mü yapacaklar? Yapamazlar ki. Bir tanesini böyle ne bileyim e, aşırı sinirli falan mı yapacaklar? Yapamazlar ki. Diversity dediğim budur. Diversity'nin sebebi, çeşitliliğin sebebi yani bütün karakterler farklı olsun ki sen de işte o aralarındaki dinamiğini seyret. Ama farklılık dedikleri zaman karakterler aynı, sadece renkleri farklı. Mesela düşünsene bak bir ekip var, tamam mı? Bir ekip var. Ekipler, ekibin içinde bir tanesi eşcinsel, bir tanesi de mesela o kişinin eşcinsel olmasına ters böyle. Mesela bunu yapamazsın. Yapamazsın abi. Gibi. Frumentari, The Boys müthiş Demokrat Parti propagandası yapıyor. Evet öyle. Onu konuştuk zaten. Onunla ilgili konuştuk. Yani The Boys direkt dördüncü sezon direkt şey oldu. S J W olmuş. Zaten ikiden itibaren yavaş yavaş öyleydi yani. The Boys olmadı ya. İlk sezon çok iyi gidiyordu. Homelander'ı öldürmediler ya. Homelander ilginç karakter diye. Öldürmediler psikopat karakter diye. Dedik belki ikinci, ikinci sezonda olur. Yok, ana, ana villain oldu. O çok büyük bir sıkıntı. Böyle bir ana villain olacak ve hiçbir zaman ölmeyecek abi. O büyük bir sıkıntı yani. O sıkıyor gerçek. Beni sıkıyor açıkçası. Mesela Dexter'ın en güzel yanı oydu. Dexter'da çok fazla kötü adam vardı. O yüzden sıkmıyordu hiç. Yaptıkları filmi beğenmeyince çıldırıyorlar. O film güzel ama imkan yok. Sen de fobik oluyorsun. Aynen. O çok komik bir şey biliyor musun? Dünyanın en geri zekalıcı. Size çok bak. Size Yani bak iki binin başında bile, iki binin başında bile gelecekte böyle bir şey ol- olacak desem götümüzle gülerdik. Bak çok haber olmadı bu. Echo diye bir dizi var. Bunun özelliği sağır bir kahraman, süper kahraman. Sağır ve Kızılderili mi öyle bir şey. Dizinin içinde Daredevil da var. E, aksiyon sahneleri çok aşırı kötü değil ama çok saçma e, yerler de var yani. Yani çok kötü yerler de var. Dizi çok ünlü olmadı. Büyük ihtimal çok böyle agresif olmadığı için diye tahmin ediyorum. Çok böyle aşırı seyirciye saldırmadığı için tahmin ed- diye de tahmin ediyorum. O yüzden veya çok insanların umrunda olmadı diye tahmin ediyorum. Ancak şunu fark ettim bak. Başroldeki kadın çok aşırı kötü değil. İşte Birds of Prey ayarında dövüş sahneleri ama vasat. Şimdi sen milyonlarca dolar harcıyorsun. Aksiyon sahnesi için neden çok iyi bir dövüşçü kadın, yani o kadının özelliği dövüşçü çünkü. Neden sen en iyisini bulmuyorsun? Yani senin şeyinde çok böyle usta kickboksçular, dövüşçüler, tekvandocular, karateciler, kungfucular yok mu? Koskoca Amerika'sın sen yani. Usta dövüşçüler yok mu? Böyle çatır çatır dövüş sahneleri çeksinler falan diye düşünüyor insan, tamam mı? Abi olay neymiş biliyor musun? Karakter sağır ya. Karakter... Tahmin ettiniz abi. Karakter sağır olduğu için oyuncuyu da sağır bulalım demişler. Şimdi bunu, bunu böyle söylüyorlar bir de. Dizideki karakter sağır, o yüzden oyuncuyu da sağır bulduk. Bunu normal bir şeymiş gibi söylüyorlar. Ve insanlar bunun üzerine çok fazla durmadı. Neden biliyor musunuz? Artık bu en ekstrem saçmalık değil ya. Ama bunu diyorum ya, iki binin başında, iki binlerin başında bir insan çıkıp bunu dese abi nasıl tefe konulurdu biliyor musun? Ee, onun yerine onun yerine en iyi bir dövüşçü birisini bulup sağır taklidi yaptırsaydınız. Bak Quiet Place'te o sorun değildi. Quiet Place'te bir sağır, sağır kız vardı. Gerçekten sağır oyun, oynuyordu. Onda sıkıntı değildi. Çünkü onun zaten yani vermesi gerekeni veriyordu o kız. Oyunculuk olarak vermesi gerekeni veriyordu. Kimse çıkıp mesela ona demedi. Ama sen aksiyon oyuncusu abi. Aksiyon oyuncusunun sağır olması tabii ki ona bir dezavantaj olacak. Tabii ki ona bir dezavantaj olacak ve o dezavantajı sen görüyorsun yani. Süper gücü mü sağır olmakmış? O herhalde. İdiokrasi filmini abi evet. Evet. Ya böyle bir böyle bir yani kim çıkıp da bunu bu, bunu çıkıp normal bir şey gibi söylüyorlar. Bunu çıkıp normal gibi normal bir şey gibi söylüyorlar. Sen bu woke tayfanın veya woke tayfaya yaranmaya çalışan şirketlerin ne zaman akıllanacağını düşünüyorsun? Çünkü batıyorlar. Abi maalesef batmıyorlar ya. Batmıyorlar çünkü batmamanın sebebi birincisi BlackRock, Vanguard gibi başka yerlerden para kazanan şirketler tarafından destekleniyorlar. Kesinlikle destekleniyorlar bu arada. Gizli mizli değil bu.
İkincisi de abi şöyle bir şey var. Mesela Disney, Disneyland'de hala da çok para kazanıyor. O yüzden Disney'in para yakma şansı var. İstediği kadar para yakabilir. Bir. İkincisi de şöyle bir şey var. Ee, daha yeni Inside Out iki çıktı. Bak bunlar, e, bunları göz ardı etmemek lazım. Inside Out iki çıktı. Gişeyi sildi süpürdü. Disney'in ya o da. Ve insanlar şey falan dedi. Aa işte Disney geri mi geliyor? Bak işte Disney ilk defa gişe yaptı. Disney'in ilk defa işte yaptığı bir şey beğenildi. Gişe yaptı. Disney geri mi geliyor? Acaba öyle bir şey yok. İşte Disney'in sistemi bu zaten. Maalesef diyorum bak. Hani adamların yaptığı işin gişe yapmasına niye üzülüyorum? Üzülüyorum öyle ama çünkü oradan aldıkları parayı gene yakacaklar. Yakmak için kullanacaklar. Adamların sistemi bu. Yani too big to fail muhabbeti var ya. Batmak için çok büyükler. beş altı filmi sıçıyorlar. Altıncısını çocuk filmi yapıp çat. Normal standart çocuk filmi yap. Sinemalara hala geliyor çocuklar. Amaç zaten yozlaştırma olması. Evet, yani bir nokta şirketler bakar, emir komutanın işine gelir. Evet. Super Mario tuttu mu? Tuttu tabii ki. Super Mario acayip tuttu hem de. BlackRock yönetilen varlık tutarı iki bin yirmi ikide sekiz nokta altı trilyon dolar. <laughs> Yani <laughs> sekiz nokta altı trilyon dolar. Anlıyorsunuz değil mi şimdi? Yani adamlar yüz milyon dolarlık film yapıp batırsa, film yapıp batırsa hiçbir şey değişmeyecek. BlackRock devasa bir şirket. Batamaz ki ya, çok zor. Nasıl batacak? yedi tane Türkiye alıyor aynen. Türkiye'nin G S H I tutarı sekiz nokta sekiz trilyon ama iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi dörtte, diğer arkadaş iki bin yirmi ikide. Hakan Sci-Fi, Cultivating Cons- Cultivating Consumers diye bir şey var. Talep yaratıyorlar. Seyredilmeyip seyredilmeyip sürekli aynı film türünü yapıyorlar. En nihayetinde mesela uzay filmi seyretmek istiyorsun. Karşına üç beş tane adam gibi film ve beş yüz tane S C W filmi çıkıyor. Aynen öyle abi. Yazık. Yazık yazık. Gerçekten yazık. Şu bakımdan yazık abi. Biz böyle bir iki milyon T L falan arıyoruz. Kendi filmimizi çekelim diye. Ve o kadar uğraştığımız ve gerçekten bir şeyler anlatacağını gene düşündüğümüz filmimiz için. Ve benim gibi ne kadar çok insan, yüzlerce binlerce insan olduğunu biliyorum. İyi bir şey yazıyor. Yani o insanlar mesela o insanların eline para geçse biz gerçekten güzel filmler seyrederiz. İşte Amerikalılar mesela Blumhouse türü şirketler bu işe yarıyor. Biz gerçekten buna uğraşıyoruz. Profesyonel bir şey yapmak için. Bir iki milyon T L'miz, iki üç milyon T L'miz olsa hakkını veren bir iş yapacağız aslında. Ve adamlar yüz milyon doları yüz milyon doları yakıp gidiyorlar. The Acolyte'ın bütçesi yüz seksen milyon dolar. Matrix altmış üç milyon çekildi arkadaşlar. Matrix altmış üç milyona çekildi. BlackRock bana FETÖ'cülerin yaptıklarını yapıyor gibi geliyor demiş. Zamanında Pensilvanya'da beş milyoner filmini gişede yükseltmek için boş sinema salonlarının bütün biletlerini satın alıyorlardı. Aynen.